Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün bir kedimiz geldi. Psst. Psst. Evet, bugün kuşlarımızın son durumunu göstereceğiz. Yeni gelen kuşlarımız var. Yavrularımız büyüdü, yeme düştüler, uçmaya başladılar. Bir haftaya taklaya dönerler. Psst. Bakın burada bir mavimiz var. Değerli bir abimizden gelen bir kuş. Şampiyon kuşların yavrularından. Bunu uçuruyorum. Saz kanat Arap yavrumuz var. Kardeşi beyaz yavru. Sonra arkada bir tane yeni gelen arka tepe yavru var, çakmaklı. Anne beyaz. Baba yumurtada yatıyor şu anda. Saz kanat bir mavi geldi. Sonra bir tane postamız var burada. Bir tane daha postamız var yeni gelen. Sonra şurada bir banko kırması var yeni gelen. Şunların ikisi yeni geldi. Şu postayla Arap eş oldular. Sonra burada bir tane kostüm var. Gidici. Burada bir tane postamız var. Orada mavim var. Kara çakmaklı var. Bu da burada yumurtada yatıyor. Postalar deliklerden kaçıyor, şu deliklerden. O yüzden burada mavimiz var. Güzel bir kuşumuz. Bu da yumurtada yatıyor. Bunun eşi de miski. Güzel kuşlarımız var. Bir abiye iki tane kuş hediye verdim. O abi de şu an postaları uçuruyor. Bir çift çakmaklığımı verdim. Bir çift çakmaklı onlar, o üretecek bir çift çakmaklıyı. İkisi de oyunu seferli yavrularını verecek. Sonra kendilerinin bir çift daha yavrusunu alacak. Ve o çift yavru kendinin olacak ve anne babaya bana geri verecek. Burada bir tane de çakmaklı alamız var. Çakmaklı ala. Güzel bir kuşumuz. Bir tane de çakmaklımız arkada bir eve düştü. Evin çatısına düştü oyundan.
Akşam oldu. Kuşları yemlemeye çıkardım. Uçurdum, indirdim. Kayseri'den bir çift kuş gelecek. Ankara'dan da bir çift kuş gelecek. Şampiyon kuşların yavrularından. Güzel uçumlar yapacağız. Ama kuşlar çatıya alışıyor. O sorun. Şu postalar yüzünden postalar çatıya atınca yavrular da peşinden atıyor. Postalar çatıların arasından kaçıyorlar. Uçurmasam bile. Ne yapacağım bilmiyorum. Bayağı kızmış o Arap'ta. Dönen bir kuş. Evet, kedi geldi. Psst. Bu arada arkadaşlar küçük misafirlerimiz var. Onları da göstereyim. Burada misafirlerimiz var. Bir tane daha iki kediyi ben besliyorum. Evimizde besliyoruz. Onun annesi bu. Ama bu saldırıyor, bir de kaçıyor insanlardan. Bakın yavruları oldu. Yani o kedimizin kardeşleri. Bir maşallah alırız. Sonrasında başka misafirlerimiz yumurta yapacak. Bir misafirlerimiz buraya yuva yapıyorlar. Dal taşıyorlar. Şöyle kumrular. Bir çift kumru gelmiş. Buraya yuvalarını yapıyorlar. Sonrasında sonra şurada bir yuva var. Yabani kuşların yuvası. Sonra çatının yan tarafında yuva var. Burada kuş ölülerimiz falan var. Şimdi kuşlara geçelim tekrardan. Yavrular da yemliğin içine giriyorlar. Güzel oldular, maşallahları var. Bu sene iyi yavrular aldım.
Güzel yavrular aldım. İnşallah almaya da devam edeceğiz. Ama 1-2 aya kümesi azaltacağım biraz. Yani 5 çift falan kuş bırakacağım. Geri kalan gidecek. Yavrularını alacağız. Yavrularını uçuracağız. Mesela şu postadan bir yavru alayım, göndereceğim. Şurada bir mavi var. Ondan bir yavru alayım, göndereceğim. Zaten şu mavi posta gidecek. Arap gidecek. Şu kiremitle şu beyaz kalır. Büyük ihtimalle. Sonra yavrulardan gider. Giden olur. Sonra yavrularımızın babası gidecek. Beyazların yavrusu, babası. Beyazımızın eşi, beyaz dişimizin. Bu arada beyazımız da annesi gibi oldu yavrumuz. O beyazla da ya ön tepe dumanlıya eş vuracağım ya da şu saz kanat maviye eş vuracağım. Bu saz kanat mavi de güzel bir kuş. Bu beyazla kaçak yakaladım. Bu mavi duracak, uçuracağım. Miskimiz duracak. Güzel bir kuşumuz. Beyaz da içeride vurmaya başladı. İçeride oynamaya başladı. Hastayım biraz da. Zor konuşuyorum. Boğazım ağrıyor. Biraz abonelerimiz artsa çekiliş yapmayı da düşünüyorum. 1000 abonelerde, 2000 abonelerde bir çekiliş yapacağım. Siz izlemeye devam edin. Öyle işte. Devam edin. Kümes ziyaretleri olacak haftaya falan. Yani takipten çıkmayın. Abone olmayanlar da varsa abone olursa, videolarımıza like atarsa, yorum yaparsa seviniriz.
Burada sahte yumurtalarımız da var. Ekmek var. Evden ekmek getiriyorum. Sağlıklı oluyor. Arada sırada bahçeden toprak getiriyorum, kum getiriyorum. Taş falan. Vitamin için iyi oluyor. Seviyorlar, severek yiyorlar. Bakın yavrular 3 gündür dışarıda kaldılar. Bayağı zayıfladılar. Elime sığmıyorlardı. Şu an kemikleri gözüküyor. Bunlar bir de başka çatıya alıştılar şimdi. Bunları bir hafta uçurmayacağım. Öbür sonradan bir haftada çatının üstünde kanatları bantlı yemleyeceğim. Öyle uçuracağım. Saz kanat bir Arap oldu. Uçum videoları da var aşağılarda. Görürsünüz zaten. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Yeni kuşlarımızı ve yumurtalarını gösterdik. Takipten çıkmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.